Nasılsınız?
Başkanım nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Sela, ziyarete geldik.
Sizi gördüğümüze çok sevindik.
Ne mutlu bana. Ben de sizleri gördüğüme sevindim.
Evet, biz çok sevindik sizi gördüğümüze. Sizden çok memnunuz.
Ailenize selamlar. Ne mutlu bana.
Hocam çekilebilir miyim?
İnşallah hep birlikte.
Merhaba.
Merhaba yakışıklı. İyi misin?
Evet, Sağ ol, iyi günler.
Ablacığım iyi günleriniz olsun. Dayıcığım nasılsın? Eyvallah.
Başkanım hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkürler. Teşekkürler. Hayırlı günleriniz olsun. İyi seneleriniz olsun.
Başkan Rojbaş.
Cumanız var, rojbaş.
Rojbaş.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkürler. İyi pazarlar dileriz.
Başkanım nasılsın?
Sağ ol, siz de iyi misiniz? Eyvallah, eyvallah. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı işler, bereketli olsun. Bereketli olsun, kolay gelsin. Kolay gelsin, iyi pazarlar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Ekrem Bey.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. İyi olacağız hep beraber inşallah.
İnşallah hep beraber.
Sağ ol ablacığım, iyi günler. Sağ ol, sağ ol anacığım.
Her zaman yanınızdayız Ekrem Bey.
Ne mutlu bana.
Sizi çok seviyoruz ailece.
Çok naziksiniz.
Çok sağ olun.
Hep birlikte daha güzel günlere inşallah.
İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Zor zamanları birlikte aşacağız. Sağ olun efendim.
Sayın Başkanım dur ben de görüşeyim senden ilk defa.
Sağ olun. Sağ olun.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler. İyiyim. Siz nasılsınız?
Seni gördüm daha iyi oldum. Arzu bir resmimizi çek ya.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı işler.
Ya İmamoğlu bir, başkana bir dur şöyle ya.
Allah utandırmasın. Sağ ol. Tamam. Sağ ol.
Kaçırmışım seni.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Evet, tamam.
Heh.
Sağ olun.
Allah sağlığını versin.
Sağ ol. Sağ ol ablacığım. Sağ ol.
Unutmayın, her zaman yanımızda ol.
Ya ne demek?
Umudumuz sensin.
Sizi unutur muyuz? Olur mu?
Biz de her zaman arkandayız,
Vatan,
Ba-
yanındayız.
vatan, vatandaşını unutan millete hizmet edemez.
başkanı Başkan seni buldular, beni unuttular.
Sağ ol, Allah razı
Hadi de nasılsınız?
Sağ olun. Sağ ol. Allah bağışlasın. Sağ ol.
Hoş geldin. Hoş geldin baba.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Hoş geldin.
Eyvallah.
Vay be, nereden sen geldin?
Teşekkürler.
Eyvallah başkanım, hoş geldin.
Sağ ol.
Nasıl başkanım, iyisin?
Nasılsınız? İyi misiniz?
Allah çok şükür. Sağ olun, duacınız.
Allah razı olsun. İyi olacağız.
İnşallah, inşallah.
Adaletsizlikler bitecek, iyi olacağız inşallah.
İnşallah.
Başkanım hoş geldiniz başkanım. Ne güzel kızlarımız. Allah bağışlasın.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Ablacığım iyi günler.
Sağ ol.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederiz. İyi günler.
İyi günler, iyi günler.
Buradan mı gidiyoruz?
Sen artık bizim umudumuzsun ha.
Nasılsınız, iyi misiniz? Bereketli gününüz olsun. Sağ ol.
Bizim umudumuzsun.
Allah razı olsun.
Başkanım hoş geldin.
İnşallah. İnşallah. Sağ ol. Sağ ol.
Hoş geldin başkanım.
Teşekkürler.
Ekrem Başkanım hoş geldiniz.
Sağ ol. Sağ ol.
İzmir'den geliyorum ben de tatile geldik.
Hoş sefa geldin.
Ses ses.
Pazarınız bereketli olsun.
Seviyoruz sizi.
İyi günler.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol. Bereketli olsun. Hayırlı sen.
Umudumuz sizsiniz. Başka umut kalmadı yani.
Layık olacağız size. Hayırlı işler.
Razı olsun, hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Bereketli olsun. Şeref.
Eko Başkan hoş geldin. Eko Başkan hoş geldin. Eko Başkan hoş geldin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Eko Başkan hoş geldin.
Bereketli olsun eviniz.
Sağ olasın.
İyi misiniz?
İyi Allah'a şükür. Siz nasılsınız? İyisiniz.
Şükür Allah'a, iyi olalım inşallah.
Aynı yerdeyiz.
Abi bu arada hamsiyi de çeksene.
Merak, ben de Karadenizliyim.
Memnun oldum.
Maşallah var, maşallah.
Evinize selam iletiniz.
Su.
Ev halkına hayırlı günler.
Zorlu süreçte daima yanınızdayız. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Cumhurbaşkanı.
Nasılsın, iyisin?
İyi olacağız hep beraber. İnşallah adaletsizlikler de geçecek. Bereketli günler gelecek, iyi olacağız. Merhaba.
Başkanım gözünü getirmiş çocukla beraber.
Merhaba kuzum. Hoş gelmiş.
Gel.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür. Sizden razı olsun.
Allah iyilik versin.
Allah sizden razı olsun.
Sağ olun. Ne mutlu bize.
Allah razı
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ ol. Teşekkürler.
Başkanım hoş geldin.
Eyvallah. Sağ ol abicim.
İyi misin? İyi misin?
İyi olacağız.
İnşallah kurtaracağız.
Zor zamanlar iyi olacağız.
İnşallah kurtaracağız.
Sağ ol. Tamam. Eyvallah. İyiyim. Sen de iyi ol.
Allah daha çok olsun. Allah senin için dua ediyoruz.
Sağ ol. Sağ ol kardeşim.
Bir fotoğraf çekebilir misin?
Nasılsınız, iyi misiniz? Çek.
Başkanım hoş geldiniz.
Çek.
Bir fotoğraf çekebilir miyiz?
Bir önemli. Enflasyon düşecek diyor. Ekmek on lirada on iki, on iki, on iki lira oldu. Ekmek. Niye zamlı oldu?
Evet, ne yazık.
Enflasyon düşmüyor ki. Ekmek on liradan on iki lira oldu. Nasıl oluyor bu enflasyon düşüyor?
Hangi enflasyon düşer mi?
He.
Keşke düşse. Bunlar enflasyonu düşürmüyorlar. Milletin milletin cebindeki paranın değerini düşürüyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar.
Ama ekmek on liradan on iki buçuk lira oldu.
Evet, evet. Teşekkür ederiz.
Başkanım merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Ayakları çok kötü. Düzeltmeye bak.
Öyle. Yardımcı oluyoruz size ama bunlar ekonomiyi yönetemiyor yani.
Ya bıktık artık, bıktık ya. Bunları baş etmiyor, sen baş edeceksin.
Bunları yollayacağız.
Yolla bunları.
Tamam. Tamam. İyi günler. Çek.
Başkanım.
Bak Türkiye'nin hiçbir zaman böyle olursa düzelemez yani.
Öyle.
Bunlar temizleyeceksin.
İnşallah. Ada adaletle temizleyeceğiz bu kötülükleri.
Ben bu yani ben de diyorum yani hukukla, adaletle, demokrasiyle ve halk her daima adalet istiyor, hukuk istiyor ve eşitlik istiyor.
Öyle. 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 Onu sağladık mı gerisi kolay.
Gerisi kolaydır yani.
Nasılsınız?
Çok çok çok. Ay ay sarfım kurban olurum. Allah işin gücün rast etsin.
Sağ ol güzel anneciğim, sağ ol. Ne diyeyim, Allah razı olsun.
Görmek çok istiyorum ya.
Ne onur duydum. Sağ ol anneciğim.
Vallahi çok istiyorum ya. Bir resim alabilir miyim?
Teşekkür ederim. Tabii. Var mı telefonun?
Var.
Ver.
Merhaba başkanım, nasılsınız?
Merhaba. Nasılsınız?
Nasılsın? İyisin.
İyiyiz. İyi olacağız.
Uzaktan seyrediyoruz ama yakından da gördük.
Sağ ol anneciğim. Çok naziksiniz. Duanızı isteriz. Çok sağ olun.
Zaten her zaman arkasınızda, yıllardan beri.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ ol. Sağ olun. Ne mutlu bana. Güzel kızım, başarılar sana. Güzel yüzlü kızım. Hadi bakalım. Allah...
Hoş geldin.
Sağ ol anneciğim.
Çekebilir miyim annenizi?
Tabii.
Erzurum, Erzurum.
Ay, hoş geldin anneciğim.
Hoş geldin anneciğim.
Annemle bir resim çekin.
Tabii.
Televizyonda da aitim senden valla.
Ay, sağ ol. Gel kardeşim.
Eyvallah.
Anneciğim hoş geldin Erzurum'dan. Hoş geldin.
Allah razı olsun.
Sağ ol, var ol.
Mehtara dua dikin, mehtara zayıf hadi dikin.
Sağ ol.
Erzurum'u pırta hazırım.
Kurban olurum.
Eşimle çok sev.
İyi pazarlar dileriz.
Başkanım, başımızdakiler de gelse de şöyle iki dakika bir dolaşsa halkın halini görse.
Geliyor. Gelemez. Ben
Başkanım fotoğraf alabilir miyiz?
Allah bağışlasın.
Gelip de böyle halkın halini görsünler işte. Alabiliyorlar mı acaba? Çocuğuna mama alabiliyor mu şu halk?
Alamıyoruz. Gerçekten alamıyoruz.
Vallahi alamıyorlar.
Öyle.
Süt alamıyorlar başkanım, süt.
Alamıyoruz. Baksana.
Nerede oturuyorsunuz?
Esenyurt.
Bizim burada bir merkezimiz var. Bir sağlık merkezimiz, Büyükşehir'in. Orada birimlerimizle, çocuklarınızla ilgili her şeyi dertleşebilirsiniz.
Allah razı olsun hocam. Süt yardımdan faydalanıyorum.
Hadi iyi bakın kendinize. Sağ ol. Sağ olun. <laughs> Sağ ol. Hadi, sağ ol. Ne mutlu bana. Ne mutlu bana. Var ol. Teşekkür ederim.
Kameraya bir çekin bizi.
Daha, daha, daha. Eyvallah, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Sağ ol, sefa bulduk. Teşekkür ederiz. Sağ ol. Merhaba, nasılsınız?
Başkanım hoş geldiniz.
Sağ ol, var ol. İyiyiz. Daha iyi olacağız. Zor günleri atlatacağız. Nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi misiniz? Güzel gününüz olsun. İyi seneler dilerim.
Tekrar bekliyoruz başkanım.
Ailenize selamlar. İnşallah. Sağ olun.
İnşallah.
Layık olmak istiyoruz size.
İnşallah. Layıksınız zaten.
Sağ olun. Teşekkürler.
Bekliyoruz yani tekrar başa.
Sağ olun.
Daha yükseklere inşallah.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Kardeşim hayırlı işlerin olsun. Allah bereketini bol eylesin.
Teşekkür ederim.
Hayırlı günler. Nasılsınız? İyi misiniz? Biraz pahalı.
Hayat zor abi.
Ekonomiyi kötü yönetiyorlar bunlar. Ne yazık ki. Değiştirmemiz lazım. Öyle biz değiştirmek istiyoruz. Bunlar yönetemiyor. İnsanımızın mutluluğu onların öncüsü, öncelikli işi değil yani. Bak biz yanınızdayız. Bak seçimde öncesi sonrası yok. Ben pazarlardayım, sizi dinliyorum. Ve hep dinlemeye devam edeceğim. Ama onlar artık dinlemiyor vatandaşın derdini. Öyle.
Kardeş bahar ya.
Öyle.
Duruma me nerede kiracı ne jiham. Durum nerede yani em çok yine hali me çok. Em de milyara dine peti tişte ne. Yani hayat zor.
Geçinemez yani. Olmaz. Yaşamaz. İnşallah bunu düzelteceğiz. İyi günler. Bereketli olsun eviniz. İnşallah güzel olacak. Çalışıyoruz. Allah bağışlasın kardeşim. Sağ ol. Güzel.
Merhaba hocam.
Başkanım.
Eyvallah. İyi nasılsın?
Başkanım merhaba, nasılsın? İyisin?
Sağ ol. Sağ ol. Sen de iyi misin?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Merhaba, hoş geldiniz. Bir şikayetim var ama ya. Bu pazarla ilgili amirim.
Ne var?
Bu pazar perşembe günü saat altıda açıldığı için bize Sefaköy'de buraya gelmemiz iki saat üç saati bulduğu için amirim, başkanım. Bizim günümüz heba oluyor. Siz de ailenizle vakit geçirmek ister misiniz amirim? Şey başkanım.
Ee, ya tabii ki öyle.
Aile her şeyden önce ailedir biliyorsunuz değil mi başkanım?
Buna
Ama bize anlamadım tam şimdi. Pazar günü dedin açılıyor.
şey, Perşembe günü bu pazar açılıyor saat altıda akşam.
Tamam. Tamam.
Biz de Sefaköy'de buraya gelmemiz iki saati buluyor. Tezgah açıp eve dönmemiz de saat dokuz oluyor.
Ne istiyorsun peki?
Pazarın erken açılmasını istiyorum başkanım.
Hayır, İlçe belediyesine iletelim.
Benim normal normalde benim tabii doğru normalde bugün ben o gün benim ailemle ona bir yardımcı normalde o gün ailemle vakit geçirmem gerektiği yerde öyle olduğu için aileme bize değer veremiyoruz, vakit geçiremiyoruz.
Tabii biliyorsun belediye başkanımızı tutukladılar yani. Yani bir, bir tane kayyum atadılar. Ona nasıl uzlaşacak bilmiyoruz. Haklısın. Haklısın.
Size zahmet ona bir yardımcı olun abi.
Bir konuşsunlar. İyi günler anneciğim.
Oğlum ne yiyeceğiz? Ne kadar pahalılıktır.
Haklısın anneciğim.
Bu ne kadar pahalılıktır Allah'ın sever.
Haklısın anneciğim. Çok.
Benim maaşım yok bir şeyim. Ne? Ne yiyeceğim ben?
Biz sana yardımcı olalım anneciğim.
İnşallah.
Olalım mı? Ya kimle kalıyorsun?
Ben kızımla
Kızınla. Tamam. Hayırlı işler. İyi günler.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Dükkanımı bırakıp geldim koşa koşa.
Sağ ol kardeşim benim. İyi misin?
Resim çeksene bana.
Sağ olun. İyi günler.
Vallahi iyiyim. Siz nasılsınız?
Allah bağışlasın kardeşim. İyiyim. Sen de iyi misin?
Çok şükür.
Ne dükkanın var?
Bir ka- Hemen okulun karşısında kafem var. Buyur bir kahvemi için.
Ay kardeşim benim.
Vallahi.
Sağ ol. Teşekkür ederim. İnşallah başka bir zaman.
İnşallah her zaman beklerim.
Böyle sağ olun. İşlerin iyi olsun.
Her zaman.
Sağlığın iyi olsun.
Çok şükür.
Buluşuruz. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Teşekkürler.
Haksızlık, hukuksuzluk bitsin. İşimiz güzel olsun. Millet eşit paylaşsın. Gerisi kolay. Teşekkürler. Sağ ol. Hadi hayırlı işler. Nasılsın? Sana.
Bebeğimin bütün ihtiyaçları sizin sayenizde Büyükşehir Belediye'mizin hediyesiyle geldi.
Ay ne güzel. Ne mutlu bana. Allah bebeğine güzel bir ömür nasip etsin.
Çok teşekkür ederim.
Hep yanında olacağız.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yaşı gelince kreşe de ver.
Tabii ki diğer oğlum da gitti.
Ondan sonra da işe başla. Tamam mı güzelim?
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Sağ olun.
Sağ ol. Günler. Çocuklara veriyoruz ama isteyen alabilir yani. Ne haber?
Başkanım bir dakika fotoğraf çekeceğiz. Bir fotoğraf çekeceğiz sizinle.
Sağ ol, sağ ol. Gel. Ben buyurun, buyurun. İyi günleriniz olsun.
Başkanım bir şey sorayım mı? Gör bu çok pahalı.
Sağ ol. Adam. Hadi bakalım. Bir tane daha ye. Biraz sonra bir tane daha ye. Tamam. Tamam. Abi nasılsın?
Pahalı, teşekkür ederim. Pahalılık çok pahalı. Bir şeye gücümüz yetmiyor.
Öyle.
Ama pahalılığın biraz önüne geçmeleri şart yani.
Öyle. Biz biz pahalılığı çözemeyiz ama yardımcı olmak için büyük gayret gösteriyoruz.
Sağ ol, çok teşekkür ederim ama her şeyin önüne geçiyor ama bunun önüne geçmeleri şart yani.
Sağ ol. Bunları yollayacağız, öyle geçeceğiz bu şimdi.
Kiraları artırıyor, artırıyorlar.
Sağ ol.
Bize ikiye emekliye zam yok.
Gel. Buyurun.
Zam, zam yok bize. Zam diyorlar.
Çeker misin?
Nasılsınız? Ben çocuklara muz aldım.
İyiyim, çok teşekkür ederim. <laughs> İyi yapmışsınız.
Anneciğim nasılsın?
Ay kurban olurum. Sağ ol anneciğim benim. Duan benimle olsun, bana bana her başarı gelir.
Televizyondan ne zaman seni görürsün sana dua ediyorum.
Sağ ol anneciğim. Sağ ol.
Ne zaman bizim ceplerimize dokunursanız o zaman.
Va, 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 Van'a gideceğim. Nisan ayında Van'a gideceğim. Orada bir hayırlı işimiz oldu. Onun açılışını yapacağız. Sağ ol anneciğim.
Başkanım nasılsınız?
Sağ olun. Sağ olun. Sağ ol anneciğim. Hakkını helal et.
Hoş geldin başkanım.
Fıst, fıstık, muz.
Nasılsın başkanım?
Hadi bakalım. Bir tane de biraz sonra.
Bir resim çekmedin mi ben?
Daha kim çeksin?
Ha?
Ha? Ha? Tamam.
İnşallah bizi bu köyümüzden kurtarırsınız.
İnşallah. Sağ olun efendim. Çok sağ olun. Ne mutlu bana anneciğim. Sağ olun.
Çok çok seviyoruz seni.
Çok sağ olun. Kuzum bak ben sana bir tane muz hediye edeyim. Hadi. Güzel kızımız. Allah bağışlasın kardeşim.
Merhaba başkanım.
Nasılsın abicim? İyi misin?
Bizim başkana bir çare bulun Ahmet Özer'e.
Uğraşıyorum. Onun için buradayım bugün.
He. He vallahi billahi. O olmasa Esenyurt'ta yeter Allah var ya.
Bu haksızlık, bu haksızlık, hukuksuzluk aynen öyle.
He vallahi onun için.
Haksızlık yapan, haksızlık yapan gerçekten bunun altında ezilecek.
Tabii tabii. Tabii tabii ya, yazık günah ya.
Ahmet Özer'e yapılan bu haksızlık karşı edilecek.
Vallahi altı aydır süper çalışıyordu.
Ayıp.
Çekemediler öyle gözaltına aldılar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Sağ ol kardeşim.
Allah Allah.
Merhaba, iyi misin?
Götürdünüz mü öteberi birazcık şeyleri?
Neyi anneciğim?
Sebzeleri falan biraz bir şey yaptınız mı? İndirim.
Ben nasıl yapayım anneciğim? Ekonomi.
İndirim yaptı.
Ben nasıl yapayım? Eko, ekonominin başındakiler düşürüyor bunları düşür.
Ben de, ben onun için geldiler sandım sizi.
Bizi bir çeksene, var mı sende?
Vallahi onun için geldi.
Kurban olayım, keşke gücüm yetse. Ama insanların ihtiyacına bakmaya çalışıyorum. Ama bu fiyatları arttıran ülkeyi yönetenler.
Yetmesi lazım.
Biz değiliz.
Öyle mi oluyor yani? Ben siz, sizler indirim
Öyle.
Baş.
Keşke, keşke,
Başkanım nasıl?
indirim yapar diye bekliyordum ama yok herhalde öyle bir şey.
keşke, keşke. Bunlar bu hükümeti değiştirdiğimizde
He.
İnşallah, inşallah.
daha güzel günler bizim
Hadi, hadi
İnşallah değiştireceğiz.
olacak anneciğim.
bakalım inşallah hadi.
Sağ ol.